Umutlarım kaldı yarınlarıma, sonunda ölüm aldı avuçlarına. Bu denli kanar aşkın oyunlarına, al gel kalbini bana, ecel kapımı. Umutlarım kaldı yarınlarıma, sonunda ölüm aldı avuçlarına. Bu denli kanar aşkın oyunlarına, al gel kalbini bana, ecel kapımı. Umutlarım kaldı yarınlarıma, sonunda ölüm aldı avuçlarına. Bu denli kanar aşkın oyunlarına, al gel kalbini bana, ecel kapımı. Umutlarım kaldı yarınlarıma, sonunda ölüm aldı avuçlarına. Bu denli kanar aşkın oyunlarına, al gel kalbini bana, ecel kapımı. Umutlarım kaldı yarınlarıma, sonunda ölüm aldı avuçlarına. Bu denli kanar aşkın oyunlarına, al gel kalbini bana, ecel kapımı.